Yani ben gerçekten Fenerbahçe'nin bu şekilde davranmasını yahut da yöneticilerin bu kadar beceriksiz ve takım üstündeki etkisizliğini yani üzülerek izliyorum. Şimdi burada Galatasaray'ın yapacağı bir şey yok. Galatasaray'ı al aşağı etmek istiyorlar. Yani hani biz başarısızız. Aslında kovalamaların ana nedeni şu. Biz başarısızız. Galatasaray'ı da bizim gibi başarısız yapalım da altımıza çekelim birlikte diyor. Telef mi olacağız, yaşayacağız mı, yaşamayacağız mı? Yani mantık bu. Mantık bu. Öyle o kadar enteresan ki Fenerbahçe yönetiminin saha içi versiyonu Mourinho. Yani saha içinde ne varsa aynısını saha dışında yöneticiler ne diyorsa saha içinde de aynı şekilde Mourinho. Yani Mourinho bir nevi yönetimin saha içi versiyonu. Yani bu kadar bu şekilde yürümesi planlı yapılıyor.
Sence bunlar planlı mı yapılıyor yoksa Mourinho gerçekten hiçbir tesir altında kalmadan gerçek yorumlarını mı yapıyor?
Ki Serhat'cığım, Ancelotti şeyin de Ancelotti diyorum, neydi o? Ne?
Jesus vardı.
Yok. Manchester City'nin şeyi neydi?
Pep Guardiola.
Pepe Guardiola. Guardiola bile adam daha Takçı'ya Fenerbahçe'ye geldiği zaman aman dikkat edin diyor. Yani başarısızlığını hemen hakemleri eleştirerek diyor, hakemlere yüklemeye çalıştırırdı. Görünen bu.
Kim dedi? Guardiola'nın böyle bir lafı var mı?
Var. Var. Bütün her yerde de söylendi yani bu.
Ha.
Anladın mı? Var böyle bir şey.
Yani sosyal medyada yazılanlara çok inanmamak lazım da o yüzden.
Yani burada
Neyse peki var diyelim. Senin haberini doğru kabul edelim. Ama şimdi Mourinho'nun gelmesine herkes mutlu oldu. Galatasaraylar da şaşırdı. Fenerbahçe camiası ve futbol severlerin büyük bölümü Mourinho'nun gelmesinden çok etkilendi. Ve Türkiye'deki ilgi odağı olacağı, Türkiye Süper Lig maçlarının daha fazla yurt dışında izleneceği.
Fenerbahçe'nin daha başarılı olacağını, etkisini sahada göstereceğini söylüyor.
Sadece Fenerbahçe değil, Türk futbolu adına da bence olumlu bir gelişmeydi.
Yani
Mourinho'nun gelmesine herkes çok sıcak yaklaştı.
yalnız o. Mourinho Fenerbahçe'ye geldi. Bu kadar. Bu kadar. Geldiğinden beri abi kaç 16-17 maç oynandı. Var mı Fenerbahçe'nin yani Mourinho'nun etkisine kaldı yahut da Mourinho'nun antrenörlerini, teknik direktörünü öne çıkarabilecek bir performans gördünüz mü, görmediniz mi? Yok. Yok, yalnız çıkıyor konuşuyor. Yalnız çıkıyor. Yalnız
İlk yılı yani biraz zamanda vermek gerekebilir. Sonuçta Fenerbahçe şu anda ikinci sırada. Tabii ciddi bir puan farkı var. 8 puan ama oynattığı oyuna gelince ciddi soru işaretleri var.
taraftar Serhat'cığım şimdi 6 senedir Fenerbahçe şampiyon olamıyor. Bu sene 7. senesi. Yani 10 yıl.
Yok, 10 yıldır olamıyor.
Ali Koç'la.
Tamam, Ali Koç geldiğinden beri, 2018'den beri 7 yıl, 7.
Ali Koç'la yani tamam. Ali Koç da bilir.
sezon olacak bu.
7. sezonu bu. Düşünebiliyor musun abi? Ali Koç gibi bu kadar zengin, bu kadar para şeyi olan bir adam. Holding sahipleri bilmem. Neyse yani. Bu kadar yani bu kadar beceriksizlik olur mu ya?
Ya transfer yapıyor, tamam. Mourinho'yu getirdiler. Tamam, Türkiye dünyanın sayılı geçmiş dönemde baktığın zaman geçmişine adamın işte bütün şampiyonluklarda kulüp şampiyonluklarında falan başarısı var. Tamam. Şimdi Fenerbahçe'de ne yapıyor abi? Ne yapıyor? Geçen sene İsmail'i gönderdiler. İsmail daha başarılıydı ya. Adam şimdi burada Fenerbahçe yöneticilerinin ağzından aynı şekilde çıkıyor versiyonu. Saha içi versiyonu. Anladın mı? Demin de dediğim gibi çıkıyor orada işte hakem şöyle, Galatasaray şöyle, böyle, o şu gitti, bu geldi, bir ton şey abi.